Nilüfer Belediyesi tarafından yapımına devam edilen stadyuma Bursaspor'un merhum başkanı İbrahim Yazıcı'nın ismi verildi. Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, 6923 kişi kapasiteli stadın gelecek yılın son çeyreğinde hizmete açılacağını açıkladı.
Yer verip burada çalışmasını sağlamak.
Bursaspor'un merhum başkanı İbrahim Yazıcı'nın adı ölümsüzleşiyor. Nilüfer Belediyesi'nce yapımına devam edilen stadyuma İbrahim Yazıcı'nın ismi verildi. İbrahim Yazıcı Stadı ile ilgili bilgi veren Nilüfer Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, 21.500 metrekare alanda inşa edilen tesisin gelecek yılın son çeyreğinde tamamen bitirilmesinin planlandığını aktardı. Bozbey, yeni stadımızda seyirci kapasitemiz de 6.923 olacak. Burada 923 rakam grubu Cumhuriyetimizin kuruluş yıl dönümünü temsil edecek. Futbol müsabakalarının yanı sıra ilçemizde tüm resmi bayramlarımızı, şölenlerimizi burada gerçekleştireceğiz ifadesini kullandı.
Bursaspor Başkanı olarak da inanılmaz başarılara imza atan bir başkandı. Ve onun döneminde Bursaspor şampiyon oldu. Yani şampiyonluğu tattıran, üstelik de Süper Lig şampiyonu yapan bir başkandan bahsediyoruz. Onun için onun isminin bu tesislere, böyle tesislere verilmesi çok önemliydi. Bu anlamda Nilüfer Belediyesi olarak biz de meclisimizden bir karar alarak Beşevler'de bölgemizde yapmış olduğumuz bu stadyuma onun ismini vermeyi planladık ve verdik. Yani şu anda yapmış olduğumuz stadyum Nilüfer Belediyesi Beşevler İbrahim Yazıcı Stadyumudur. Biz bakarız ederizin yanında değil, biz yaparız, yapacağız, yapıyoruz diyoruz ve yaptık.